Merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor Allstar 2024 Kırmızı Takım tanıtımı ve yarışmacı yorumlarımızı paylaştığımız bir video ile karşınızdayım. Kırmızı takımda ilk yarışmacımız Nagihan. Nagihan bildiğiniz üzere eski bir atlet kendisi. İlk kez 2016'da yarışmaya katılmış ve bayanlarda yarışmayı adeta sürklase etmiştir. Buna rağmen yarışmayı 4. olarak bitirmiştir. 2018 All Star'da ise yine harika bir performans sergilemiş. Ancak finalde Adem Kılıççı'ya karşı kupayı kaybetmiştir. 2022 All Star'a da katılan Nagihan performans olarak iyi giderken erken denecek bir noktada yarışmaya veda etmiştir. Bu yıl SMS'siz sezonda çok daha başarılı olacağını düşünüyorum. İkinci yarışmacımız Bozok. Bozok ilk olarak 2014'te yarışmaya katılmış ancak ortalama bir performans ile sezonu tamamlamıştır. 2015 All Star'a da katılan Bozok, kilo vermiş ve daha fit görüntüsüyle o sezon daha başarılı bir performans sergilemiştir. Ancak yine ortalarda yarışmayı tamamlamıştır. Bir diğer yarışmacımız Gizem Memiç. Gizem ilk olarak 2016'da yarışmaya katılmış. O sezon Damlacan'dan sonra gönüllülerin en iyi bayan yarışmacısı olarak göze batmıştır. 2022 All Star'a da katılan Gizem, All Star sezonunda fazla bir varlık ortaya koyamamıştır. Bu sezonki performansını merakla bekliyoruz. Bir diğer yarışmacımız Doğukan. Doğukan 2013 Survivor'da finale kalmış ve Survivor tarihinin benim gözümde en iyi yarışmacılardan biri olan Hilmi Cem'e kupayı kaybetmiştir. 2015 All Star'a da katılan Doğukan, Ünlüler takımında son 3'e kalmıştır. En son katıldığı sezonda çok hızlı ve başarılı bir performans sergilemişti. Ancak üzerinden 9 yıl gibi bir süre geçti. Benzer bir performans sergilerse başarılı olup yarışmada ilerleyeceğini düşünüyorum. Sonraki yarışmacımız Nihat. Nihat Survivor 2012'ye katılmış ve o sene şampiyon olmuş bir yarışmacı. Kendisini ilk All Star sezonu olacak. Açıkçası aradan 12 yıl geçmiş ve kendisi yakın zamanda bir ameliyat geçirmiş ve sakatlığı da var. Bu nedenle nedenli varlık gösterebilir emin değilim. Benim düşüncem yarışmada çok fazla ilerleyemeyeceğini değerlendiriyorum. Pınar Saka. Pınar daha önce 2017 yılında Ünlüler takımında yarışmış bir yarışmacı kendisi. Aynı zamanda milli atlet. Ancak yarışmada yarışmış diğer atletlerle kıyasladığımızda yarıştığı sezon beklentilerin altında kalan bir yarışmacı olmuştu.
Survivor'a pek uyum sağlayacak bir yapısı olmadığı kanaatindeyim. Farklı bir performans sergilerse beni şaşırtır açıkçası. Sercan Yıldırım. Sercan ilk olarak 2020 sezonunda yarışmaya katılmış, üst düzey bir performans sergilemesine rağmen SMS potansiyeli olmadığı için yarışmaya performansına göre çok erken bir noktada veda etmiştir. 2022 All Star'a da katılan Sercan, 2020'deki kadar performansına yaklaşamamış ve daha da erken bir veda ile yarışmayı tamamlamıştır. Bu sezon nasıl bir performans sergileyeceği merak konusu. Berna. Berna ilk olarak 2014'te Survivor'a katılmış, gönüllülerde iyi bir performans sergilerken Sahra ile kavga etmiş ve Sahra'ya tekme atması sonucu yarışmadan diskalifiye edilmiştir. 2015 All Star ve 2018 All Star sezonlarında da yarışan Berna, ortalama bir performans ile yarışmayı tamamlamıştır. Bu sezonda çok farklı bir performans ortaya koyacağını düşünmüyorum. Ersin Korkut. Ersin 2020 sezonunda yarışmış ve Survivor'da zaman geçirdikçe performansının üstüne koyarak beklentilerin üzerinde bir sezon geçirmiştir. Bu sezonda hem ada hayatında hem yarışmalara renk katacağına kesin gözüyle bakabiliriz. Fakat yarışmadaki ömrünün çok uzun olacağını pek düşünmüyorum. Merve Aydın. Merve Survivor'a en çok katılan yarışmacı. Bu sezon 5. Survivor'ı olacak ve bu alandaki rekoru elinde tutuyor. İlk kez 2014 yılında yarışmaya katılan Merve, bayanlarda sona kalan yarışmacı olmasına rağmen final koltuğuna oturamamıştı. Ancak hemen ertesi sene 2015 All Star'da Turabi ile finale kalmayı başardı. Neredeyse All Star şampiyonu olacaktı ancak finalde Turabi'ye kaybetti. 2018 All Star'da yine başarılı bir performans ortaya koymasına rağmen çok daha erken bir şekilde yarışmaya veda etti. 2022'de de benzer bir şekilde yarışmayı tamamlayan Merve'nin bu sezonda finale kadar gidebileceğini açıkçası pek olasılık vermiyorum. Özgür. Özgür son Survivor sezonu 2023 Survivor'da finale kadar kalmış ve finalde Nefise'ye şampiyonluğu kaptırmıştır. All Star sezonunda tecrübeli yarışmacılar arasında nasıl bir varlık gösterecek hep birlikte göreceğiz.
Aleyna. Aleyna 2021 sezonunda yarışmış ve gayet başarılı bir performans ortaya koymuştu. Yarı finale kadar kalmayı başaran Aleyna yarışmayı 4. olarak tamamlayabildi. Bu sezon All Star yarışmacıları arasında işi çok daha zor. Çok iyi hazırlanmış olması gerekir. Kişisel değerlendirmem ortalarda bir yerde yarışmayı tamamlayacağını düşünüyorum. Ve son yarışmacımız Turabi. Turabi, Survivor denince ilk akla gelen yarışmacılardan birisidir muhtemelen. Kendisi ilk olarak 2014 Survivor'a katılmış ve şampiyon olmuş ve hemen ardından 2015 All Star'da da şampiyon olmuştur. Yarışma tarihinde iki kez şampiyon olma başarısını elde eden tek yarışmacı Turabi'dir. 2018 All Star'da 3. şampiyonluk hedefine giderken sakatlanan ve yarışması riskli olmasına rağmen yarışmaya devam eden Turabi yarışmayı 6. sırada bitirebilmiştir. Bu sezonda adaya gelmeden önce bir kaza geçiren Turabi'nin sağlık durumu çok da iyi bir seviyede değil açıkçası. Kendisini toparlar ve tam olarak sağlığına kavuşursa kupanın en iddialı adaylarından birisi olacaktır. Evet arkadaşlar, kırmızı takım yarışmacıları ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Mavi takım tanıtımımızı da izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler de yarışmacılarla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.